İnternet üzerinden kendisini yetkili servis olarak tanıtan dolandırıcılar tüketicileri mağdur ediyor. Uzmanlar para vererek öne çıkartılan yalan ilanlar konusunda uyarılarda bulunuyor. Ayrıntıları CNN Türk ekibinden Emre Bayıroğlu uzman konuğuyla aktardı.
Son günlerde internet üzerinden dolandırıcılıklar oldukça arttı. Bu konuda mağdurlar da çok fazla. Yanımızda Profesör Doktor Ali Murat Kırık var, bilişim uzmanı. Ali Bey, öncelikle ekrandan da görüyoruz biz. Bu dolandırıcılıklar nasıl yapılıyor?
Şimdi gördüğünüz gibi aslında sponsorlu içerikler aracılığıyla belli markaların, popüler yerlerin isimleri buraya aktarılmış oluyor. Gördüğünüz gibi biz aslında çok popüler bir elektronik firmasının ismini yazdık. Bir de burada biliyorsunuz özellikle son dönemlerde işte dediğim gibi televizyonumuz bozulabiliyor, buzdolabımız bozulabiliyor, çamaşır makinemiz bozulabiliyor. Hemen teknik servise ihtiyacımız oluyor. Ama biz de tabii dolandırıcılıklardan çok fazla mağdur olduğumuzdan dolayı yetkili firmanın, yetkili teknik servisin ismini arıyoruz ve işte kombimiz neyse, elektronik firmamız neyse onun ismini arayarak yazıyoruz. Ama dolandırıcılar bunun da üç kağıdına kaçmışlar. Burada yetkili servisin başına o popüler markaların, elektronik markalarının isimlerini de koyuyorlar. Siz yetkili teknik servis diye yazdığınızda ücretli sponsorlu içerik olarak ön plana çıkıyor. Yani aslında arama motorlarının da burada bir zafiyeti söz konusu. Örnek verelim, biz burada popüler bir markanın ismini yazdık. Tabii bunları gösteremeyeceğiz. Ücretli sponsorlu reklam olarak karşımıza çıkıyor. Vatandaş olarak biz de bildiğiniz üzere ilk çıkan site her zaman güvenilir ve doğru sitedir algısıyla birlikte buraya girmiş oluyoruz.
Tıklayabilir miyiz hocam?
Evet, tıklıyoruz bakın mesela. Gördüğünüz gibi burada çok popüler, bilindik ve firmanın da aslına bakarsanız tamamen birebir ismi kullanılmış durumda markanın. Burada bir marka hırsızlığı da var. Çünkü bu girdiğimizde bu aynı şekilde servis kayıt hattı gibi bir site koymuşlar ortaya. Hiçbir zaman bir yetkili teknik servisin ismi bu şekilde olmaz. İlgili sitenin uzantısı com.tr'dir. Çünkü güvenilir bir sitenin mutlaka tr uzantısı vardır. İşte diyor ki beyaz eşya ve kombi cihazları konusunda hızlı ve garantili çözümler üretmektedir diyor. Bir de buraya 444'lü bir hat da vermişler ki bu sayede bu güveni oluştursunlar. Bildiğiniz üzere bu tarz beyaz eşya firmaları işte dediğim gibi WhatsApp hatları üzerinden değil, bu tarz 444'lü hatlar ya da 0850 hatlar üzerinden işlem görür. Burada da o hattı da almışlar. Vatandaş ilk girdiğinde hemen aa bak ne kadar güzel, benim işte kendime ait olan buzdolabımın resmi markası diyor ve burayı arıyor. Buradan sonra zaten ciddi bir dolandırıcılık karşımıza çıkmış oluyor. Zira burayı aradığınızda ne gelen kişiler gerçekten o ilgili firmanın, markanın yetkili servisi ne de yaptıkları işlem gerçek. Çünkü işte bir bakıyor buzdolabınıza, işte hemen 5-10 dakika içerisinde işte buzdolabınızın diyor işte ampulünde sorun var, işte televizyonunuzun anakartında yanmış, çipinde bozukluk var diyor. Bunu yanımıza almamız lazım diyor. Olay bundan sonra meydana geliyor. Hem sizin televizyonunuzu, buzdolabınızı alıyorlar Burada hem size yüklü bir fatura çıkartmış oluyorlar. Siz de yetkili teknik servis olduğu için bu meblağı vermek için onay veriyorsunuz. Bundan sonraki süreçte de sizin buradaki ürününüzün sağlam parçalarını bile alıp yerine sağlam olmayan 2-3 gün içerisinde bozulacak firmalar bunları veriyorlar. Daha sonraki süreçte bu siteler de sırra kadem basıyor.
Peki yetkili servis arayan birisi nasıl ayırt edebilecek bunları orijinaliyle?
Burada dikkat etmemiz gereken nokta ilgili sitelere girmektir. Yani örnek vermek gerekirse burada biz direkt olarak adres çubuğuna mesela ihtiyacımız olan servisin direkt olarak ismini yazmamız son derece önemlidir. Bakın burada girdiğimizde aslında popüler bir site, popüler bir markanın sitesine giriyoruz. Burada tamamen profesyonel bir siteyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla ne yapacağız? Com.tr uzantısına çok dikkat edeceğiz. Aynı şekilde bakın şurada bir kilit ibaresi görürsünüz. Bu kilit ibaresi de uçtan uca şifrelendiğini gösterir. Güvenlik sertifikası aynı şekilde bağlantı güvenliği anlamına gelir. Bu da yine bizim için son derece önemlidir. Girdiğiniz veriler, bilgiler, kredi kartları bu noktada uçtan uca şifrelenmiş olur ve araya üçüncü bir siber hacker girmeden bu işlemleri gerçekleştirebiliriz. Resmi web siteler üzerinden servis desteği isteyeceğiz. Asla bu tarz sponsorlu reklamlara düşmeyeceğiz. Bu tarz durumlarla karşı karşıya kaldıysanız, yani vatandaşlarımız bundan önce de böyle bir siteyle karşı karşıya kalmış olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken nokta hemen tüketici hakem heyetine başvurmak ve Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusuna bulunmaktır. Çünkü cihazınızın belki en önemli parçası değiştirilmiş olabilir. Çünkü bu tarz teknik servisler bunları çok rahat bir şekilde yapabiliyor. Daha sonra ikinci el parça diye internet sitelerinde satılığa çıkartıyorlar. Yani cihazınızı tamir ettireyim derken yetkili teknik servis çağırayım derken cihazınızı tamamen kullanmaz hale getirebilirsiniz. Bu noktada vatandaşlarım çok dikkatli olmalı. Son dönemlerde teknik servis dolandırıcılığı giderek artmaya başladı. Bunu bazen ön plana çıkmak, bazen de bu tarz cihazların parçalarını çalmak amacıyla yapıyorlar. Oyuna düşmemek, tuzağa gelmemek, bilinçli tüketici olmak, ilgili resmi web sitesi üzerinden teknik servis desteği almak son derece önemli.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz Ali Hocam. Profesör Doktor Ali Murat Kırık bizimleydi. Özellikle internette yapılan dolandırıcılıklarla ilgili gerekli uyarılarda bulundu. Sözü tekrar merkeze bırakalım.